Şu bedenimizde ruh denen bir şey var değil mi? Ruh. Bir de nefis var. Ruh ve nefis var. Ruh, alemi emir dediğimiz nur alemindendir. Nefis, alemi halk dediğimiz zulümet alemindendir. Sen eğer ruhu beslersen senin kalbin de nur olur. Ama nefsi beslersen senin kalbin zulümet olur. Bu ruhla kardeşler, nefis tek şeyleri vardır. Kalbi ele geçirmek. Ruh kalbi fethetmek ister, nefis de kalbi işgal etmek ister. Ruhun yardımcısı melektir, nefsin yardımcısı da şeytandır. Ruhla melek kalbi ele geçirip onu Allah'a yönlendirmek ister. Çünkü kalp kimin mekanı? La mekan olan. Kalp dediğimiz şuradaki et parçasından bahsetmiyoruz. O manevi bir şeydir. Mevkisi orada olduğu için buradaki et parçasına da kalp demişler. O kalbi ele geçirmek için kalp ve ruh ve melek savaşır. O kalbi fethedip Allah'a yönlendirmek isterler. Nefis de yardımcısı şeytanla beraber onlar da işgal etmek için ellerinden geleni yaparlar. Peki onlara mühimmatı kim taşıyor? Senin iraden. Senin iraden ya melekle ruha taşıyor mühimmatı ya da nefisle şeytana taşıyor. Eğer sen Allah'ı anarsan, ibadetlerine, taatlerine dikkat edersen sen o zaman mühimmatı kime taşımış oluyorsun? Melek ve ruha taşımış oluyorsun. Ama sen kahvehane köşelerine, meyhane köşelerine, Allah'tan gayrı olan mekanlara gittiğin zaman mühimmatı kime taşıyorsun? Nefis ve şeytana taşıyorsun. Nasıl Suriye'yi, Irak'ı, Amerika ne yaptı? Rusya ne yaptı? Tarumar etti değil mi? Senin kalbini de eğer bu ruh, nefis ve şeytan bir girdiği zaman, işgal ettiği zaman sen de tarumar olup gidiyorsun. Perişan olup gidiyorsun. Artık hayatında din diye bir şey olmuyor. Hem bu dünyayı tarumar etmiş oluyorsun, hem de ahiretini tarumar etmiş oluyorsun. Allah bu hale düşmekten bizleri muhafaza eylesin aziz Müslümanlar. O yüzden sen mühimmatı verdin, ruh ve meleğe, kalbi fethettiler. Artık elhamdülillah. Ama nefis artık öyle bir azgınlaşır, öyle bir azgınlaşır ki o ilk halinden daha çok azgınlaşır. Çünkü amaç ne? Allah'a isyan edecek bir kalp olması lazım. Çünkü nefis sevmiyor, ibadeti sevmiyor. Allah'a yönelmeyi sevmiyor. O zaman daha da azgınlaşacak. Hatırlarsanız Yusuf Aleyhisselam ayette ne diyor? Estaizu billah. Ve mâ uberri'u nefsi. İnnen nefse leemmâretu bisû'i.
Ayet-i Celile aynen bunu söylüyor. Züleyha annemiz Yusuf Aleyhisselam'ı hepimizin bildiği kıssa kapatıyor değil mi? Kapılar 12 tane kapı kapatıyor. Sırf Yusuf Aleyhisselam'ı elde etmek için. O zamanlar daha Müslüman değil kendisi. Ve kapıyı kapatıyor. Yusuf Aleyhisselam'la baş başa kalıyor. Züleyha annemiz kardeşler. Ve Yusuf Aleyhisselam aynen bu ayeti söylüyor. Kur'an-ı Kerim وَمَا اُبَرِّئُ nefsi. Ya Rabbi, ben nefsimi sana temize çıkaramam diyor. Benim çünkü nefsim innen nefse le emmâratu bis-sû'i. Her zaman kötülüğü emreder. Bunu peygamber diyor kardeşler. O yüzden nefis hiçbir zaman ne yapmaz? İyiliği emretmez. Nefse fırsat vermemek lazım. Nefsin önünü devamlı kesmek lazım. Bakın bir ayette diyor ki, bu çok önemli bir ayet. Hepsi önemli. Estaizu billah. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى. Kim ki dünyada kör oldu ama bu kör değil ha. Gözün körlüğü değil. Kalp ne zaman ki kör oldu dünyada, ahirette de kördür diyor. Ne demek bu? Ahirette de hiçbir iyilik görmeyecek. Hiçbir iyilik görmeyecek. Dünyada eğer sen Allah'ın yoluna, Resulullah'ın yoluna kalbin gözünü kapatmışsan, kör olmuşsan, bu diyor ahirette de kör olacak. Hiçbir iyilik görmeyecek. Ama sen bu dünyadayken kalbini Allah'a açmışsın, Allah'ın yolunu açmışsın. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yolunu açmışsan, diyor ki وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Ama böyle bir insan dünyadayken kalbini Rabbisine açmış. Resulullah'a açmış. Bunun yeri de diyor nefsinin önünü kesmiş. Bunun yeri de neresidir diyor? Cennettir. O hep güzellik görecek, hep iyilik görecek. Allah'ımız Azze ve Celle. O yüzden bu kalp çok önemli aziz Müslümanlar. Nefisle mücadeleyi sakın ha sakın hiç bırakmamamız.